Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkonumdan merhaba diyorum. Şöyle tabii saksı değişimlerine başladığımda biliyorsunuzdur. Bu da yeni aldığım aslında sukulent türlerim. Onları da hepsini böyle bir araya diktim. Bu çok güzel bir tür. Şu anda tutunma evresine girecekleri için yerlerinden oynama durumları olduğu için dışarı doğru asamıyorum. Yani askıyı kullanamıyorum şu anda. İlk sulamalarını yaptıktan sonra hani toprak ağırlık yapacağı için aslında o şekilde asarım diye şu anlık yerde böyle tutuyorum. Bunlar da böyle baldi değişimlerini yaptım hep de tabii sizlere de fazla hani devamlı saksı saksı diye videolar olmasın diye aslında paylaşmadım. Ama bunlar gördüğünüz gibi tepe çelikleri olarak aldım. Köklendi ve buraya diktim. Mutfak camımdaki sedum auroraları da buraya aldım. Bazı tepe çelikleri aldım. Bunları da böyle arkadaşlar tepe çelikleri aldım. Gövdede köklenmişlerdi aslında. Ben de buraya diktim. Şöyle görebiliyorsunuzdur. Bu da krom, perle. Bunlar aslında hepsinin arkadaşlar tepe çelikleri alınacak. Güzelce ilaçladım ya. Bit oluşumlarını gördüm. Yeni aldığım hani sukulentlerde. O yüzden bayağı böyle aslında lekeler kaldı. Neyse yeni yapraklar çıktığında düzelecektir. Sesim için kusura bakmayın, biraz hava değişimi oldu İstanbul'da ve ben de etkilendim sanırım. Buraları da böyle göstereyim ve askılı saksılarımda neler yaptım biraz da onlardan göstereyim sizlere. Bayağı değişimler yaptım. Şöyle hızlıca göstereyim arkadaşlar sizlere de. Bakın Paraguayense ve baldileri böyle bir araya aldım. Hani sığdığı kadarını daha doğrusu. Böyle bu şekilde büyüsünler. İnşallah yerlerine tutunduktan sonra daha güzel ilerleyeceklerdir. Şu anlık daha hala yeni kökler yaptılar ve tutunma aşamasındalar. Bakıyorum her şey yolunda mı diye. İlk sulamasını yaptım tabii ki artık. Şu da ilk yapraktan büyüttüğüm. O yüzden böyle bunu buraya ayırdım tekrardan. Şöyle görünüyor. Bu saksımdan bayağı sökümler yaptım bakın. Burada aeoniumlarım vardı. Tabii gönderdiğim sukulentler de olduğu içinden. Bu saksımı da geçemedim yani düzenlemeye. Şurada kökler hep açık kalmış. O yüzden bunları da yapacağım tabii ki.
Şimdilik bunlar kaldı burada. Bakın buradan aldım işte. Şurasındaki gövdelerini. Bu şekilde bu saksının içi olacak da yani tamamen içlerinden çıkartacağım ve yeni saksı yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben hiç bahsetmedim ama benim bu saksımın içinde kurumuş muz kabuklarını kullandım ben. Daha sonra onunla ilgili de bir video yapacağım. Yakut'un saksısını değiştirdim. Yani saksısını değil de toprağını değiştirdim. Yine aynı saksıya koydum bu şekilde. Dışarıya doğru asacağım, biraz tutunsun. Bakın bu saksımda da bayağı bir değişimler yaptım. Hepsini bayağı böyle bir doldurdum arkadaşlar bir araya. Burada pıtırcık vardı, tesbih sukulent vardı. Hepsini aldım. Şu burritolar beni hiç güldürmüyor. Yine son şansları. Burada olursa olacak. Olmazsa da artık hiç uğraşmayacağım. Su terapisi falan bile yaptım arkadaşlar. Hiç köklerine su almıyor. Yani yaşarsa yaşayacak. Buraya da bakın kristat türümü de koydum. Fred saksımın içindeydi. Tabii şu anda hep susuzlar. Bunlar gayet normal. Hep köklerini de temizlediğim için bakıyorum. Şöyle. Ha. Buraya elegansı da aldım. Mutfak camımdaydı. Şu mor renk olan Pachaveria ailesi. Onu da buraya aldım. Görüntüsü bu şekilde. Burada da bu neydi? Muz sukulent. Evet. Böyle harmanladım arkadaşlar. Bu da Nilüferciğimin saksısı. Nilüfer'in güzellikleri diyorum ben. Şu anda buradalar. Tabii benim bunlar da kromlar da benim de hepsini bir araya diktim. Bunları da ilk sulamasını yaptım. Biraz tutunmalarını bekliyorum. Mutfak camıma gidecekler. Orada büyümeye devam etsinler istiyorum. Şöyle görünüyor. Yakut da böyle koydum bir dal, birkaç dal. Bu şekilde böyle devam ediyor. Ghost'ları da bir araya topladım. Bütün elimde kalan büyük ghostlar bunlar kaldı. Mutfak camımda vardı. Şu ilk saksım vardı. Onlardan şu saksım arkadaşlar. Şöyle yavaşça göstereyim. Şurasındaki ghostları da hepsini birlikte aldım.
Ve buraya böyle hepsini topladım aslında. Şu anda tabii ki artık tutunma aşamalarında böyle hani yumuşamaları ve bu kadar sus kalmaları çok normal. Zamanla sulama periyoduna hani toprak kurudukça yaptıkça arkadaşlar kendilerine geleceklerdir. Şuna bakın. Bu da çok güzel bu şekilde. Bu saksımın değişimini de beraber yapmıştık. Ve hala hiç su vermedim. Çünkü susuz olanlar var, köksüz olanlar vardı içinde. Mesela şu hala köklenmedi. Arada bir bakıyorum. Başlayacaktır zannediyorum. O yüzden su vermiyorum. Susuzlar yani. Bakın su vermesek de aslında bu şekilde bekliyorlar. Şöyle görünüyor. Susuzlar dediğim gibi. Toplayacaklardır kendilerini. Bir de şunu yaptım arkadaşlar. Size şöyle bir göstereyim. Bakın şuradan gelen güneşle aslında dedim artık hepsini ortada ne kaldı, ne var ne yok aslında bir araya topladım. Böyle güzel güzel büyüsünler istedim. Çünkü başka bir yer bulamadım açıkçası. Bu şekilde böyle ortada kalan her şeyi buraya böyle doldurdum diyebilirim. İnşallah sağlıklı burada bu şekilde tutunarak büyürler arkadaşlar. Bakın buraya perforataları, sedumları, baldiler. Aslında yok yok burada yani. Bayağı türler var. Bu da yerinden çıkmış. Hemencecik şöyle yapalım. Şimdi toprak ıslak ya biraz. Hemencecik şöyle yapalım. Ay kusura bakmayın sizi de beklettim ama görmüşken yapayım istedim. Yani böyle arkadaşlar. Burada böyle güzel güzel büyüsünler. Şu bebeklerim bu şekilde. Kaybetmiş olduğum anaç sukulentimin yavrusu. Bu da burada güzel gidiyor. Ha bu arada yeni aldıklarım var demiştim. Bunlar da yeni aldıklarımdan arkadaşlar. Bakın ciğer buldum. Tabi bunlar daha değişmedi. Fretlerimi de saksı değişimi yaptım ama onun videosunu atacağım. Şöyle bir göstereyim. Her şey yolunda. Bunlar da Safiye Hanım'ın güzellikleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Onun güzelliklerini ben de aslında büyütüyorum. İnşallah devam ederler benimle sağlıklı bir şekilde. Bunları böyle büyük bir saksıya almıştım. Şöyle. Bu saksılardaydı önce. Ama ondan sonra dedim çok küçükler, sulamasını ayarlayamayabilirim. O yüzden hiç riske atmadım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle aslında şurada da minik bir yavru diktim. Bakın böyle aslında aynı tür yapraklı dokuları olanları fark ettiyseniz bir araya koydum. Bu şimdi adını unuttum. Rainbow, Echeveria Rainbow. Bakın pembeleri çıkmaya başladı. Ama şu üçüne bir su terapisi yaptım. Ben de konuştukça biraz uzun oluyor ama su terapisi yaptım. Sonra buraya aldım. Çünkü çok güçsüz kalmışlardı. Bu da Frillis herhalde oydu. Suyon. Bunun adını da biliyorum da unuttum. Neyse öğrenirim daha çok ağzımda hani pratik olur. Şöyle gözüküyorlar. Böyle saksı değişimleri yapınca bunlar hep çıkınca buralara böyle koydum arkadaşlar. Abi de trompette şöyle bir şey yaşadım. Hiç su vermemiştim. Bakın bunların ikisi trompet. Ya ikili yavru şeklinde göndermişti Safiye Hanım. Sulama yapacaktım. Bir bakayım dedim hani sulama öncesi. Bir baktım Madiba'nın gövdesi trompetin gövdesinde bir yumuşama fark ettim. Hemen kestim arkadaşlar. Dedim kısmette varsan devam edersin. Yoksan yapacak bir şey yok dedim. Ama tabii ki kestim ve çürüme yok gibi. Bakın devam ediyor. Köklenmesi için şöyle aslında havada bırakıyorum. Toprağın içine koymadım daha ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde belki de her şeyde bir hayır vardır derler ya, ikisi bir arada ayrı ayrı büyürler. Bakalım. Bunlar böyle bu şekilde güzel gidiyor. Bunlar da Dovel Rose. Tek diktim onları. Çok su sevmedikleri için. Burada böyle tespih sukulentim. Bu yuvarlak gibi olan diye aldığım ama yuvarlak olacak mı bilmiyorum. Onu da buraya diktim. Bu neymiş? Ha, bu da şey. Neydi? Fred. Fred yavrusu. Evet, oraya dikmişim. Bunlar da özel tür yapraklarım arkadaşlar. Bakın köklenmeler oldu. Ben yine de böyle koydum köklenenleri. Şu bakar mısınız ne güzel kökler yaptı ama bunlar kökler yapıp yavru olmayabiliyormuş. Şöyle güzelce koyalım. Düzeltirim ben. Bunların hepsi köklendi. Bakın zaten yavrulu da göndermişti Safiye Hanım sağ olsun. Onları da böyle diktim. Bu şekilde.
Video çok uzun oldu. Ben şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Bayağıdır balkondan haberler yok. O yüzden dedim bir bilgi geçeyim. Daha düzenlemelerim devam ediyor. Salon camımda, mutfak camımda hepsinde bir şeyler yaptım arkadaşlar. Zaman zaman sizlere paylaşacağım. Ve bitmiş halinde tamamen göstermek isterim tabii ki. Pıtırcıklarımı da buraya koydum. Bunlar ayrı büyüsünler. Suyu fazla istediklerini gözlemledim. O yüzden hiç dedim orada su verene kadar gelişmeyecekleri için bu şekilde koydum. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok